Rüyada kurbağa görmek. Rüyada kurbağa görmek, dönüşüm, yenilenme ve duygusal adaptasyonun simgesidir. Kurbağa, hem suda hem karada yaşayabilen bir canlı olarak, değişim ve adaptasyon yeteneğini temsil eder. Bu rüya, kişinin hayatında önemli bir değişim sürecine girdiğini ve yeni durumlara uyum sağlama ihtiyacını gösterir. Psikolojik olarak, kişinin duygusal esneklik, adaptasyon ve dönüşüm ihtiyacını yansıtır. Kişi, zorlayıcı durumlarla başa çıkmak için kendini yenileme sürecindedir. Bu rüya, içsel güçlenme ve büyüme arzusunu simgeler. Gelecekte kişinin önemli değişiklikler yaşayacağı, yeni durumlara uyum sağlayacağı ve kendini geliştireceği bir döneme işaret eder. Kişi, bu süreci başarıyla yönetebilir. Geçmişte kişinin değişim, adaptasyon veya duygusal dönüşümle ilgili deneyimleri hatırlanır. Bu rüya, geçmişin bugünkü esneklik ve uyum kapasitesi üzerindeki etkisini simgeler. Kurbağa görmek, dönüşüm, yenilenme ve duygusal adaptasyonu simgeler.